Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 6000 TL'lik bir kasayla yine en sevdiğimiz oyunda sizlerle birlikteyim canlar. Bugün size <clears throat> pardon. Bugün size sıfırdan nasıl yaptığımı, neler yaptığımı hepsini anlatacağım arkadaşlar. Tarzın ne vesaire gibi sorular geliyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bugünün ilk yüklemesi, herhangi bir kayıp vesaire bugün yaşamadım. Ne yapıyorum? Her zaman size söylediğim gibi farm önemli arkadaşlar. Farklı tutarlarda ortalama bir farm atıyorum. Böyle döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum. Bunu tamamen keyfime göre ama biliyorsunuz ben çok fazla farm sevmiyorum. O yüzden böyle 4000, 4200 falan diye böyle alıyorum, gidiyorum. Şimdi buradan da 4200'lük mesela alım planlıyorum. Yaklaşık bir dakikadır falan farmladım, yeterli. 4200 TL'lik alımı pat diye patlatıyorum. Uf, çok sıcak arkadaşlar ya. Vallahi nefesim konuşuyor. Böyle kesiliyorum konuşurken ya. Şimdi. Güzel. Müdahale ne güzel işe yaradı be. Bam güm bam güm çat çut. Buraya muzları verdim. Güzel bir çarpan istiyorum oğlum. Neyse güzel, fena değil. Nice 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 babacım. Şimdi buraya güzel bir takla daha yapıştırman lazım. Aynısından bir tane daha. Güzel bir çarpan, güzel bir takla daha yapıştırıyorsun. Alıyorum çıkıyorum, hadi bakayım. Yani bir tane combo yaptın. Altı üstü. Hüngür hüngür ağladı. Her şeyi kesti ya. Hiçbir şey alamadık. Bu ekran da çok güzeldi ama heba. Bu da gitti. Yapacak bir şey yok. Kayıpla başladık. 4'le devam. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi bugün böyle tamamen doğal, relax sizlerle beraber bir şeyler yapmayı planlıyorum. Ya olur olmaz bilmiyorum. Açıkçası öyle çok böyle büyük bir şeyin de peşinde değilim. Bugün ortalama bir şey yapsam benim için yeterli. Bakalım. Bakalım abi, bakalım. Yani şöyle günlük böyle çıtır bir kazanç yapsak neden ki kötü yani şu 6000 TL'yi böyle bir ne bileyim ya, bilmiyorum. Bilmiyorum, aklımda bir rakam da yok. Ne olursa okeyim ama öyle söyleyeyim. Boş dönme bakalım. Aslan parçası. Üzümler gelebilecek mi? Geldi. Mavi gelecek onun yerine gerçi. Karpuz üzüm oğlum. Harikasın. At şuraya güzel bir çarpan daha. Güzel. Güzel. En azından money back'imizi aldık. Ufak böyle çıtır bir karımız var. Öyle büyük bir şey değil. Olsun, sıkıntı yok. Şu an oyunu ısıtıyorum arkadaşlar. Şu an bildiğiniz oyunu böyle alıyorum. Koşuya çıkarmış gibi düşün abi. Oyunu döndürüyoruz sürekli. Ne oluyor? Bizim her döndürdüğümüz bizim için oyunu beslemek anlamına geliyor. Oyunu her beslediğimizde de Oyun kendini biraz daha açmaya başlıyor. Eğer oyunun da kasası doluysa biz de besledikçe besledikçe bir yerde patlarsa biz ödemeyi alıp kaçıyoruz. Çok seri ve hızlı. Mevzu aslında bundan ibaret. Yorumlarda sürekli işte diyorsunuz ki ya işte yalan dolan kaybediyorum bilmem ne. Abicim yani 10 senedir oynuyorum kaybediyorum. Ya 10 senedir bir insan, tamam mı, oynayıp kaybedemez. O işleri öncelikle bir geçin. Bu bir onun arvadı. Eh. Eh be oğlum, eh be oğlum, güzel. Ya böyle bir şey mümkünatı yok. Yani bu tamamen bir yalan. Bak ben sana bunun sebebini söyleyeyim. Oynuyorsun, bak şunu de canımı ye. Ben oynuyorum, ben kendimi de kontrol edemiyorum. Ben kazanıyorum, aç gözlüyüm. Devam ediyorum, kaybediyorum, olmuyor. O zaman ben de derim ki sana kardeşim oynama. <laughs> Yani çok açık ve net. O yüzden bu tür konuşmaları bir kenara bırakın arkadaşlar lütfen. Şuraya iki tane erik attın canım. Güzel. Üzüm de versen aslında da güzel. Çarpan fena değil. Olur, oldu bile, yedik. Hapur hupur yedik. Bu arada güzel katladık. Tek elde güzel ödeme attı. 3'e katladı, olur. Olur abi. Güzel. 18. Harikasın. Şimdi birazcık büyüttüm cano. Büyük kovalayacağım. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Yani şöyle arkadaşlar, ben hep söylüyorum. Benim mentalim oyunlarda şudur. Ben şimdi yüklemeyi yaptıktan itibaren ben o parayı bende yokmuş, ne bileyim dışarıda harcamışım, yemişim, içmişim gibi düşünürüm. Bu sayede yani kaybettiğim zaman açıkçası çok da bir zoruma gitmez. Ha, bu sürekli olursa tabii ki insanı yoruyor. O ayrı mesele. Hepimiz kazanmak için oynuyoruz. Bu çok ayrı bir şey. Ama oyundan keyif alabilmek için burayı yüklemeyi yaptıktan sonra o parayı unutacaksın abi. O yüzden hep söylüyorum. Sokağa atacak paran varsa, yani ekstra cebinde bir şeyler varsa bir gireyim şansımı deneyeyim diyorsan şayet gir. Yoksa hiç bulaşmaman benim şahsi düşüncem arkadaşım. Şahsi tavsiyemdir sana. Yani benim mental bu şekilde arkadaşlar. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye sürekli soruyorsunuz. Alın size sıfırdan bir gün içinde neler yaptım. Nasıl oynuyorum, ne yapıyorum hepsini açık açık sizlerle beraber gösteriyorum. 14.000 güzel bir zarar yazdı bu arada ya. Yarı yarıya zarar yazdı. Kötü oldu. Devam. 10 alalım ya. <clears throat> Birazcık farm atak. Hadi bakayım. 10'dan ümitliyim bu arada. 10'dan ümitliyim. Ya onu şöyle bir 2-3 bandına katlarsa zaten kasa 20-30 bin oluyor. 20-30 bin de bize hayli hayli yeter. Başlangıç kasamıza göre gayet güzel olur. Vurgunumuzu yapar kaçarız.
Çünkü oyun böyle çok aşırı zorlanacak falan vaziyette değil. Öyle çok randımanlı da gitmiyor. O yüzden hiç gerek yok. Aldım mı kaçacağız. 14.000'in sonucunu siz de gördünüz benimle beraber. O yüzden fazla da cıvıtmanın esprisi yok. Kar cebe yakışır diyeceğiz. Açacağız ama önce yapmamız gereken şeyler var. Mesela vurgun yapmak <laughs> gibi. Güzel oğlum. Bura güzel hit. <clears throat> Buraya güzel vuracak. Şimdi money back attık neredeyse. Hadi lan bir combo bir 50 bin lira ödeme lan. Ne olacak? 5 katı lan. 5x yap be. Öldürmez lan. 500 atma daha verdi. Hiçbir şey yaramayacak muhtemelen bu arada. 500 atmalar zaten benim başımın belası ya. Bunlar bizi bitirdi ya. Buraya gene mi uzatacaksın lan? Hem uzatmıyorsun hem şeker atıyorsun. Oyna şurayı. At bir tane mavi. At üzüm. At karpuz oğlum. At yeşil. Güzel mavi bol geldi. Karpuz gelecek. Hemen peşine muz ya da yeşil oğlum. Bu nasıl ekran lan? Oğlum çok güzel ekran var ya. Çok güzel ekran da hiç etti yani. Başka da hiçbir şey değil. 18.400 kasa 20. Yeterli. Yeterli. Kafi. 2x bekliyordum zaten. Ya da 3x dedim. 2x geldi. Sıkıntı yok. Var biraz daha spinimiz. Aslında bir combo daha atarsa 3x'e de geliriz. Güzel. Üzümünü verdin. Güzel. Maviler gelecek zaten. Karpuz belki bir ihtimalle. Güzel. Çarpan da fena değil. Muzu da verdin. Güzel oğlum. Nice oğlum. Harikasın oğlum. Güzel. <clears throat> 3x yaptık. Yeterli. Yeterli. Fazlasıyla yeterli. Burada da duracaksın ki devam edip kaybetmenin esprisi yok. Gayet güzel katlamışsın. Stop yerini bileceksin. Karını alıp çıkacaksın. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın cumartesi günü saat 12'de yayında olacağım. Haberiniz olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.